Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Arı Yayınları Atölyem kitabı tam sayılarla çarpma işlemi konusuyla dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, tam sayılarla çarpma işleminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Örnekleriyle beraber inceleyelim. Evet gençler, birinci kuralımız şu. Aynı işaretli iki tam sayının çarpımı pozitif tam sayıdır. Yani sayılarımızın işareti gençler her ikisi artı olabilir veya her ikisi eksi olabilir. Sonuçlar pozitif sayıdır. Örneklerimize bakın, artı 3 ile artı 2 artı 6 yapar. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarparsam da yine sonuç artı 6'dır diyelim. İkinci kuralımıza zıt işaretli iki tam sayının çarpımı negatif tam sayıdır diyoruz. Bakın artı ile eksinin çarpımı gençler eksidir. Yine eksi ile artının çarpımının eksi olduğunu görüyorum. Eksi 2 ile artı 3. Bakın eksi artı var. Sonuç eksi 6 oldu. Artı 2 ile eksi 3'te gençler yine zıt işaretler var. Yine sonucun eksi 6 olduğunu görüyorum. Gençler çarpma işleminde biliyorsunuz özelliklerimiz vardı doğal sayılarda. Evet, benzer özelliklerimiz tam sayılarda da geçerli gençler. Tam sayılara çarpma işleminin değişme özelliği vardır diyoruz. Evet, 2 ile eksi 2'yi 7 ile eksi 2'yi çarpmak ile eksi 2 ile 7'yi çarpmak gençler sonuç olarak birbirine eşittir. Evet, tam sayılara çarpma işleminin birleşme özelliği var gençler. Yani bize verilen 3 sayı gençler ikişerli şekilde farklı şekilde birleştirsem de sonucun yine birbirine eşit olduğunu söylüyorum. Evet, tam sayıları çarpma işleminin etkisiz elemanı gençler 1'dir. Bakın 3 kere 1 3. Eksi 2 ile 1'i çarparsam yine sonuç değişmez. Etkisizdir. 1 burada diyoruz ve sonuç eksi 2'dir. Evet, biliyorsunuz yutan eleman gençler 0'dı. Evet, herhangi bir tam sayıyı 0 ile çarparsam sonuçların 0 olduğunu görüyorum. Tam sayıları çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine gençler dağılma özelliği vardır diyoruz. Bakın burada gençler 5'i 2 ve eksi 5 üzerine dağıtıyorum. Sonuçta ortada çıkarma işlemi olduğu için evet, işlemleri çarptıktan sonra çıkarma işlemini yapıyorum. Evet, etkinliklerimize devam edelim. Gençler ilk etkinlikte aşağıda verilen işaret çarpımlarının işaretlerini belirleyiniz diyor. Sevgili gençler burada işaretlere dikkat ediyorum. Bakın 3 tane pozitif sayı gençler. Evet, 3 tane pozitif sayının çarpımı artı olur diyoruz ve tik işaretini koyuyoruz.
Evet, artı, eksi ve artı gençler. Bakın burada bir tane eksi olduğu için bu işlemin sonucu eksidir. Gençler negatif sayılarda 2, 4, 6 gibi çift sayıda negatif sayı olsun ki pozitife dönsün diye düşünüyorum. Bakın iki tane eksi olduğu için bu işlemin sonucu artıdır. Artı ile artıyı çarparsam da yine artıdır. Evet, bu işaretin sonucu, işlemin tamamının sonucu pozitif sayıdır. Evet, 1, 2, 3 tane gençler bakın tek sayıda eksi var. O halde bu işlemin sonucu eksi olur. Bakın 2 tane eksimiz var gençler. 2 tane artımız var. 2 tane eksi olduğu için 2 eksinin çarpımı artı olacak. Pozitifler zaten çarpıldığı zaman pozitif sayı olur diyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4 tane negatif sayı gençler her zaman sonuç olarak artı yapar diyelim. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, ikinci sorumuzda aşağıda verilen işlemlerin sonucunu kutulara yazınız dedim. Gençler öncelikle işaretlere lütfen dikkat edelim. Eksi ile eksi çarparsam sonuç artı olur. 2 ile 5 çarpıyorum 10. Evet, negatifler 2 negatif artıydı. 2 pozitif de artı demiştik. B'de 3 ile eksi 6'yı çarpıyorum. 3 artıdır. Artı ile eksi çarparsam eksi. 3 kere 6 18. Evet, dikkat ederseniz önce işaretleri daha sonra sayıları çarpıyorum. 4 gençler artıdır. 2 artı sayıyı çarparsam artıdır. 4 kere 2 8 yapar. D'ye geldiğim zaman eksi ile artıyı çarpıyorum. Sonuç eksidir gençler. 1 kere 2 2. Eksileri çarparsam artı 1. Artı ile eksi eksi yapar. 5 kere 3 15. Evet. Artı ile artıyı çarparsam artı 9 kere 2 18. Eksileri çarparsam artı 6 kere 4 24. 5 ile eksi 10'u çarparsam gençler 5 artıydı. Artı ile eksi eksi yapar. 5 kere 10 50. Eksileri çarparsam artı 4 kere 2 8. Artı 5 ile eksi 1'i çarparsam eksi 5. Eksi ile artıyı çarparsam eksi 4 kere 4 16. Eksileri çarparsam artı 1. 0 gençler çarpmadı yutan elemandı. Evet, 0 olur. Eksi ile eksi artı 7 kere 1 7. Evet sevgili gençler, devam edelim ve bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, üçüncü etkinlikte aşağıda verilen işlemleri yapınız dedim. Gençler burada öncelikle gruplayarak çarpabilirim. Bakın 5 ile eksi 3'ü çarparken bu artıdır. Artı ile eksiyi çarparsam eksi 5 kere 3 15. Çarpı diyorum eksi 2. Evet, eksileri çarparsak gençler artı olur. 15 ile 2'yi çarparsam da işlemimizin sonucu 30 olur diyelim.
Evet, B'deki etkinlikte gençler bakın şöyle diyebiliriz. 2 tane eksimiz var. O halde sonuç artı olacak. 6 kere 2 12. 12 ile 4'ü çarparsam da 48 olur bu işlemimizin sonucu diyorum. Böyle 6 kere 2 12'ni 12 ile 4'ü çarparsak da 48 olarak ne yaparız? İşlemin sonucunu yazabilirim. İstersek yine düzgün bir şekilde gruplayarak da yapabiliriz. Evet, burada yine gruplayıp çarpalım gençler. 3 kere 5 15. Eksi 2 ile çarpacağım. 15 gençler artıdır. Artı ile eksi eksi yapar. 15 kere 2 30 olur ve işlemin sonucu eksi 30 olur diyoruz. Evet, D'de gençler önce iki sayımızı çarpalım. Eksi ile eksiyi çarptım artı 4 kere 2 8 çarpı eksi 1 diyorum. Evet, artı ile eksi eksi yaptı. 8 kere 1 8. İşlemimizin sonucu da eksi 8 olur diyorum. Evet, 4 tane sayımız var gençler. Şöyle ikişerli olarak çarpalım. Eksilerle çarparsam artı 2 kere 3 6. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 4 kere 1 4. Evet, artı 6 ile eksi 4'ü çarparsam eksi 24 olur. İşlemimizin sonucu diyelim. Evet, dördüncü etkinlikte aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. Arkadaşlar işlem öncene dikkat edelim. Bakın bir çarpma var, bir toplama var. Önce çarpma yapılır. 5 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 10. Artı 4. Eksi 10 ile 4'ü toplarsam da eksi 6 olur. İşlemimizin sonucu diyoruz. Evet, önce çarpma işlemini yapacağım. 12'yi aynen yazdım. Artı. Eksi ile gençler bu artı demektir. Eksi ile artıyı çarparsam eksi. 3 kere 4 12. 12 ile eksi 12'yi toplarsam da işlemimizin sonucu 0 olur diyorum. Evet, önce çarpma işlemi yaparsam bu artıydı. Artı ile eksi eksi 4 kere 6 24. Evet, gençler burada da şöyle yapabiliriz artık işlemleri 2 eksi yan yana gelince çarparsam artıya döndüğünü öğrendim. Yani bu artı artı 3 oldu. Eksi 24 ile artı 3'ü toplarsak da eksi 21 olur. İşlemimizin sonucu diyoruz. Evet, D'de gençler öncelikle şu iki çarpmaları yapalım. 6 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 18. Arada artı var. 2 ile eksi 5 çarptım eksi 10. Eksi 18 ile eksi 10'u toplarsak da eksi 28 olur. İşlemimizin değeri diyoruz. Evet, 7 kere 4 gençler 28. Eksi 3 ile 2'yi çarparsam eksi 6. Gençler 2 eksi yan yana gelince artıya çevirdim. 28 6 daha 34 olur işlemimizin sonucu diyorum. Evet, devam edelim.
5. etkinlikte gençler özelliklerimizden faydalanacağız. Aşağıda boş bırakılan noktalı yerlere gelecek sayıları tik ile belirleyiniz diyor. Gençler 4 ile eksi 3'ü çarparken sayıların yeri değişirse sonuç değişmez dedim. Bakın 4'ümüz var, o halde ön tarafa eksi 3 getireceğim. Evet, buraya gelmesi gereken sayı eksi 3'tür. Eksi 6'yı gençler bir sayıyla çarptım, sonuç değişmedi. Yani etkisiz eleman arıyorum. Çarpmanın etkisiz elemanı 1'dir demiştik. Eksi 12'yi gençler sonuç 0 olması için yutan elemanla çarpmam gerekir ve buraya 0 yazılması gerekir diyorum. Evet, bakın çarpma işleminde gençler birleşme özelliğini kullanmış. 4, 3 ve 2 var. 4, 3 var gençler. O halde eksik olan sayımız 2'dir. Evet, burada da gençler eksi 2'yi gördüm. 6'yı gördüm. O halde eksik sayımız buradaki 1 olur diyelim. Evet, son olarak gençler 6 ile eksi 1'i çarpıyor. O halde eksi 1 ile 6'yı çarparsam yine sonuç eşit olur. Yani değişme özelliği kullanılmış diyoruz. Evet, devam edelim. Evet, 6. etkinliğimizde aşağıda verilen işlemlerde tam sayılarla çarpma işleminin özelliğini belirleyiniz diyor. Eksi 6 ile 10'u çarpmak ile 10 ile eksi 6'nın çarpımı gençler sayıların yeri değişti. Dikkat edersek o halde değişme özelliği kullanıldı diyorum. Evet, ikinci de gençler yutan eleman mı birleşme özelliği mi? Bakın gençler burada büyük parantezin yeri değişmiş. Evet, son iki sayıyı çarpılıp daha sonra birinciyle çarpmakla ilk iki sayıyı çarpıp daha sonra ikinciyi çarpmak gençler aynıdır. Yani birbirine eşittir. Burada birleşme özelliği kullanılmış diyelim. Evet gençler sıfırı gördüğümüz zaman hemen aklımıza yutan eleman gelsin. Yutan elemanı özelliği kullanılmış. Bir de gençler çarpmada etkisiz elemandı. Eksi 8'i 1 ile çarptık, yine eksi 8. Yani etkisiz eleman özelliği kullanılmış diyoruz. Evet, ilk sorumuza geldiğimiz zaman yukarıda verilen sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı kaçtır diyor. Gençler buradaki en büyük sayımız eksi 3. Böyle en büyük diyelim. En küçük sayımız da eksi 10. Bu ikisinin çarpımını istedi. O halde eksi 3 ile eksi 10'u çarpıyorum. Eksi ile eksiyi çarparsam artı 3 kere 10 30 yapar. Evet, sorumuzun yanıtı artı 30 olur diyoruz. Evet, devam edelim. Evet, x ve y birer tam sayı olmak üzere x çarpı y 8 olduğuna göre x artı y işleminin sonucu kaçtır diyor. Gençler tam sayı olduğunu aklımızdan çıkarmayacağız. O halde çarpımları 8 olan sayıları düşüneceğim. Gençler bakın 1 ile 8 8'dir. 2 kere 4 8'dir. Gençler bir de bunların negatiflerini düşünelim. Eksi 1 ile Eksi 8'i çarparsam da 8'dir. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarparsak da yine işlemin sonucu 8'dir. Bizden toplamını istediği için x artı y diyeceğim. 1 ile 8'i alırsam gençler 1 artı 8'den 9 olur. 2 ile 4 olursa x ve y'nin değeri 6 olur. Eksi 1 ile eksi 8'i alırsam toplamları eksi 9 oldu. Eksi 2 ile eksi 4'ü alırsam ve toplarsam sonuç eksi 6 oldu. En küçük değer dediği için evet, işlemimizin sonucu eksi 9 olur diyoruz. Şöyle yazalım isterseniz. Eksi 9 olur. Bu işlemimizin sonucu diyelim. Evet gençler. Devam edelim ve son sorumuza geçelim. A eksi 1, B eksi 2 olmak üzere 2A eksi 3B işlemin sonucu kaçtır diyor. Gençler A ile 2 arasında çarpma işlemi var. Aynı şekilde 3 ile B arasında da evet yazmasak da gençler çarpma işlemi olduğunu biliyorum. O halde 2 çarpı A gördüğüm yere eksi 1 yazdım. Eksi 3 çarpı B gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Burada 2 ile eksi 1'i çarparsam eksi 2. Evet burada eksiyi bırakalım gençler. 3 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 6. Bakın 2 eksi yan yana gelince artıya çevirerek eksi 2 artı 6 yazdım. Ve bu işlemin sonucu 4 olur diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.